Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bir haftanın gündemiyle daha karşınızdayız. Hoş geldin Koray Hocam.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Merhaba. Yine top dolu bir gündem. Değil mi? Özellikle tabii işte şu an karşımızda da duruyor. Onunla başlayacağız. Beşiktaş'ın uzun yıllardır formasını giyen Necip Uysal ve son dört beş yıldır da kalecisi olan Mert Günok'la yollarını ayıracak belli ki yani.
Yollar.
Oradan bir başlayalım. Senin demek istediğin bir şey var mı daha öncesinde?
Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Ya şöyle, e, geçtiğimiz yayınlarda hem sizin Burak Hoca ile yaptığımız hem de bizim beraber yaptığımız programlarda değindiğimiz Musaba konusunda ufak bir şeyler söyleyerek o konuyu şimdilik kapatmayı uygun buluyorum kendi açımdan. E, hani daha sonrasında herhalde eğer transfer yüzde yüz olduktan sonra, resmi olduktan sonra Fenerbahçe'deki performansı ya da işte at-, atıyorum Samsunspor'la Fenerbahçe'nin maçlarında belki yaşanan bir şeyler olursa onları bahsederiz. Yani öyle geçer bundan sonra o konu. Benim konuşmak, değinmek istediğim şey bu, hani etiklik, etik olmayan şeyler üzerinden çokça yorum yazıldı, edildi. Hani ona da aykırı ya da paralel bir yorum yapmayacağım. Sadece şeyi bahsedeceğim. Hani en son Samsunspor Başkanı da U E F A'ya şikayette bulunmadığını açıkladı. Ee, yani burada şeyi konuşmak lazım belki, e, detaylı ama bu program çerçevesinde çok detayına girmeyeceğiz artık. Onu sadece seyirci de, bizi, e, dinleyenlere ve yorum yazanlara bırakıyorum.
Evet.
Artık yine yorumlarda belirtebilirler. Şikayette neden bulunmamış olabilir? Yani etik olduğunu mu düşündü yoksa, e, şikayette bulunursam farklı şeyler mi ortaya çıkar diye düşündü başkan. Yani o belki işte bir konuşulabilecek ama benim görüşüm şöyle, sen de değinmiştin geçen programda. Eğer futbolcu ki öyleye benziyor, e, transfer olacağım diye kendini yormayıp sakat numarası çekip takımını eksik bıraktıysa bu kısmı etik değil. Yani ben bu kısmına da zaten o programda da etik bulmadığımı söyledim açıkçası. Böyle bir şey yapmak doğru değil tabii ki. Ama hani transferin serbest kalma bedeliyle tamamlanmasında görüşme ne için olacaktı? O kısmını bilmiyorum inanın. Yani beni aydınlatsın yorum yazanlar. Şunun için görüşmeler lazımdı desinler. Yine de desinler. Yani ne olacak, çay içip tamam denecek herhalde. Buna da gerek var mıydı? Onu konuşabiliriz. Diğer kısmı futbolcunun kendi yaptığı dedim, ona etik bulmadım. Bu konuyu ben böyle tamamlamayı uygun buluyorum. Ee, onun devamında bakalım, yani transfer yüzde yüz olgunlaştıktan sonra performanslı konuşulur artık bundan sonra.
Aynen. O zaman bugünkü gündeme geçelim. Bu sabah bu sabah konusu bir kenara kalsın.
Aynen öyle. Hı hı.
İlk gündem Mert Günok ve Necip Uysal'la yolların ayrılması.
Evet, yani bu e, daha öncesinden bir emaresi duymadık haberlerde. Birden ortaya atıldı geçtiğimiz gün. E, bunda da şöyle bir şey, hani Mert Günok'un da emekleri tabii ki Beşiktaş açısından yadsınmaz ama Necip Uysal daha başka bir boyutta. Yani hep e, espri konusu da olurdu hatta yıl iki bin elli hala Necip oynuyor gibi. Artık Beşiktaş'la o kadar özdeşleşmiş bir oyuncu ki işte sağ beke koyuyorsun oynuyor, stoper oynuyor, orta saha oynuyor. Her görevi üst düzey olmasa da e, kötü bir şekilde olmayacak şekilde tamamlıyor. Bu sebeple de Beşiktaş'a çok katkısı oldu aşikar. Keza Mert, Mert'in de öyle Beşiktaş'ın yani biraz daha prime döneminde kalesini başarıyla korudu.
Evet.
En son en son ulus, yani ulusal anlamda da ülkemizi başarıyla korudu kalesini. Ee, yani biraz sanki bu ayrılık haberi böyle e, ne bileyim verildi ve hemen yazıldı, gönderildi basına gibi oldu. Hani oradaki bir sıkıntı var benim açımdan. Fenerbahçe nasıl vedaları beceremiyorsa şu an Beşiktaş da o duruma düşmüş oldu bence. Yani ayrılır mı? Ayrılabilir yollar. Her zaman kulüplerin kendi kararıdır, hocanın kararıdır. Belki Sergen Yalçın'la bir anlaşmazlıkları oldu. Olabilir hepsi.
Evet.
Hepsi de olabilir. Yani ayrılmakta sorun yok ama ayrılma şeklinde sorun var gibi geldi bana. Bakalım önümüzdeki günlerde tek ekstra bir şeyler yapılır mı yapılmaz mı onu göreceğiz.
Ya şöyle bir şey diyeyim. Ee, Necip Uysal bence çok bile kaldı. Çok fazla kaldı.
Evet.
Tamam. İyi niyetli oynuyor falan. Ama maalesef Beşiktaş'ın topçusu değildi.
Hı hı.
Yani bu iki iki daha dört büyük takım futbolcusu değildi. Efsanesi klasmanına girer mi? Bence efsanesi klasmanına da girmez. Çok açık söylüyorum.
Girmez.
on beş yıldır mı ne oynuyor? Hangi şampiyonlukta başarısı var?
Hı hı.
Bu on beş yılın herhalde üç yılında şampiyon oldu. İki Şenol Güneş'le bir Sergen Yalçın'da.
Evet.
Hangi şampiyonlukta Necip Uysal şöyle katkı verdi diyebiliriz?
Yani şöyle bir şey diyorum ben de. Hani mesela Galatasaray'da Bülent Korkmaz kariyerini baştan sona Galatasaray'da oynadı ama işte Avrupa'daki başarılarda, şampiyonluklardaki başarılarda, çizgiden çıkardığı toplarda, kolunun kırılıp oyuna devam ettiği maçlarda, yani özellikle zaten forma süresi de farklı.
Evet.
Yani örnek vereceksek mesela o Galatasaray simgesi olabiliyor atıyorum ama ne
Evet evet. Bence Necip bir simge değil yani. Necip Uysal'ın yerinde de olsam eğer ekonomik durumu da iyiyse ki iyidir herhalde Beşiktaş'ta uzun yıllar oynadığı için ee, hiçbir takıma da gitmem.
değil. Aynen.
Futbolu bırakırım diye düşünüyorum.
Ya çünkü
Ben öyle, öyle olabileceğini düşünüyorum açıkçası ama tabii futbolcunun ne hayal ettiği, ne planladığı da belli olmaz.
ya tabii abi ben gittiği yerde de bence verimli olabileceğini düşünmüyorum. Herhangi bir Anadolu bu İstanbul takımlarına gitmeyecektir herhalde. Yani aklı başında her
Acaba Süper Lig'de mi olacak? O da var mesela eğer devam edecekse.
evet ya da işte Anadolu takımlarından birine gitse orada da bence çok fazla süre alabileceğini de düşünüyorum. Mert Günok'a gelirsek
Hı hı.
Sergen de bir sorunu var demek ki. Yani yoksa sezon sonuna kadar neden kalmasın Mert Günok?
Bence de yani Ersin mükemmel bir performans mı sergiliyor da Mert Günok'a gerek duyulmadı şimdi.
Evet.
Hani Ersin mükemmel bir performans sergiler ya da işte daha biraz daha yakın, yani çok iyi performans olmasa da daha üste yakın bir performans sergiler.
Aynen.
Derler ki biz hani Ersin'i birinci kaleci ya da ikinci kaleci yapalım. Bir tane kaleci düşünelim. Mert'i de gönderelim. Üçüncü kaleciye de Paftan yazalım ama öyle bir durum da yok açıkçası.
Yok yok.
Ben Mert'in performansını da Ersin'den geri görmüyorum ama ne diye ayrıldı? Bence burada da bir hocayla iletişimde sorun olduğu gibi geliyor bana da. Herhalde bu sebepten.
Bakalım iki oyuncuya da bundan sonraki hayatlarında başarılar dileyelim. Evet, yavaştan Oğuz Aydın Trabzonspor e, Trabzonspor'a transfer olacak mı ona bakalım.
Aynen.
Trabzonspor'a transfer olursa katkı sağlar mı? Onu değerlendirelim.
Evet. Bu.
E, ilk olarak şöyle diyeyim, bir kanat oyuncusu eksikliği var Trabzonspor'da kesinlikle. Oğuz Aydın orayı e, kotarır mı?
Tabii.
Bence çok rahat e, Trabzonspor'un kanadında oynar. Öyle diyeyim. Keşke olsa. Hem Oğuz Aydın için hem milli takım için hem Trabzonspor için gayet mantıklı bir hamle olur.
Valla bana da öyle geliyor. Çünkü şimdi şöyle bir şey. Oğuz Aydın'ın Fenerbahçe'deki ilk forma giydiği dönemlerde performansı daha üst düzeyde. Hatta <laughs> Galatasaray-Fenerbahçe çekişmesinde biraz da Barış Alper Oğuz Aydın çekişmesi gibi olmuştu kanat oyuncuları verimliliği açısından. Sonra işte Galatasaray taraftarları biz Barış Alper'i kaç senedir üst düzeyde izliyoruz. Siz hemen Oğuz Aydın biraz üstün performans sergileyince göklere çıkardığınız gibi oldu. Onlar haklı çıkmış oldu sanki belli bir zaman sonra biraz performansı düştü açıkçası.
Heh.
Hani formasyon oyunculuğuna döndü gibi oldu. Ama ben benim gördüğüm bir kumaş var bu oyuncuda. Yani ben bir maçı izlediğim zaman hem dinamizmiyle hem bazen avlar yapmalarıyla, tamam hatalar yapıyor futbolcu ama bir Türk oyuncunun, genç bir Türk oyuncunun e, belli başlı gösterdiği şeyler umut vaat ediyor bence. Belki kendini bulma ortamı açısından yine birçok Türk oyuncusuna iyi gelen Trabzonspor Kulübü e, onun da yine kaderini olumlu yönde değiştirebilecek olabilir tahminen. Ve Trabzon'un da ihtiyacı var bence de. E, iyi bir şekilde verim gösteren kanat oyuncusuna.
Var var.
Oğuz Aydın bu açığı gayet tabii benim fikrimde kapatabilir.
Bana da öyle geliyor. Bence e, her türlü kotar kanadı. Yani özellikle hiçbir kanat oyuncusu kalmadığı için bir tek Zubkov var elinde. Olaykbe biraz e, futbol bilgisi kötü. Futbol zekası kötü, maalesef kötü Olaykbe'nin.
Evet.
Keşke yükselse. Belki devre arasında iyi değerlendirir diyelim.
Hı hı.
<laughs> Durumu.
Mesela <laughs> bence de. Mesela Oğuz Aydın'ın da çok üst düzey futbol zekası yoktur ya da daha gelişmemiştir ama Olayekbe'den iyidir herhalde. Değil mi hocam?
İyidir.
Benim yani kararları falan daha iyi.
İyi iyi. Ya ben yani bir de Trabzonspor'la mesela Fenerbahçe arasındaki bu alışveriş de bence büyük takımlar arasında böyle alışverişlerin olması lazım. Bir evet ya bizde de şu an mesela işte Trabzonspor'da Muçi, Galatasaray Galatasaray Uğurcan Çakır'ı aldı.
Oluyor, diğer liglerde oluyor çünkü bizim ligimizde neden olmasın? Evet, Beşiktaş.
Fener direkt Galatasaray'dan gelmese bile Kerem Aktürkoğlu'nu aldı. Öyle öyle de işte Beşiktaş Cengiz Ünder mesela bir yerde tutmayan bir yerde tutabilir.
Evet,
Onun için başka yerlere göndereceklerine kendi kendilerine aslında kiralama yoluyla hem kendi oyuncunun da performansını arttırır.
evet.
Ee, bakalım. Umarım Türk, Türk futbolu için yararlı bir transfer olur.
Yani, yani bu inşallah bu konuyla ilgili şöyle değineyim. Ee, tabii ki hani şampiyon olmuş takımların birbirine oyuncu transferi olmalı şu açıdan. Çünkü oyuncuların kalitesi belli bir yerde. Artık hani diğer kulüplerin e, kalitesinden yukarıda olacak. O yüzden de bir oyuncu e, mevcut kulübünde tutunamadığı zaman diğer İstanbul kulüplerine gitmek isteyecekler Süper Lig'deki.
Evet.
Hani e- en olmadı Başakşehir'e. Ben bir de oyuncuların şey tercih olduğunu düşünüyorum. Özellikle hani bu şampiyon olmuş takımlarda şey var. İstanbul'da kalayım. Çünkü kenti beğeniyorlar. Ondan sonra başka kente geçmek istemiyorlar. Hani belki öyle düşünmeyenler Trabzonspor'da o seviyelerde olduğu için Trabzonspor'a geçmek de isteyebiliyor.
Öyle öyle.
Bakalım bu fut- hani bu transferde futbolcu da e, yani net, netlik kazanacak mı? Bir istek resmi olacak mı? Futbolcu da kabul edecek mi? Hep işte biraz uzar yani eğer bu gerçekleşirse. Çünkü hani bonservisi, futbolcunun kabulü bunlar falan bir mesele. Devre arasına sığacak bir malzeme var açıkçası <laughs> tamamen yani Oğuz Aydın transferiyle ilgili.
Hı. Aynen öyle. O zaman yavaştan geçelim.
Geçelim.
Ve Afrika Kupası devam ediyor.
Artık Afrika Kupası'na.
İkinci maçların yarısı oynandı herhalde, değil mi?
Bayağı oynandı hocam. Bugünden sonra da yarından itibaren üçüncü maçlar oynanacak diye biliyorum ben.
Aynen.
Ee, artık orada da gruplar tamamlanacak ve hani zaten gruplarda beklenen takımlar var. Ee, başarısı biraz daha aşikar olabilecek. İşte A grubunda özellikle Fas zaten e, Dünya Kupası'ndaki de başarısından sonra artık Afrika Kupası'nda başı çeken takımlardan birisi.
Fas.
E, yaptığı iki maç sonucunda da dört puan elde etti. Zaten grupta büyük bir avantaja sahip. Zambiyalı Komorların e, herhalde Fas'ın ilk iki sırada bulunuşuna engel <laughs> olamayacağını düşünüyoruz burada.
Ya tabii şimdi Fas'la Zambiya oynayacak son maç. Ee, Mali ile de Komorlar herhalde benim. Evet, Mali ile de Komorlar oynayacak.
Aha,
Yani Zambiya'nın çok büyük bir sürprize imza atarsa yendiğini düşün Fas'ı.
evet.
Fas biraz Mali ile berabere kalarak işini zorlaştırdı. Yani Zambiya maçına biraz daha az rahat çıkacak diyelim.
Öyle ama gruptaki en dişli rakibi de Mali'ydi. Zaten on hani kazanması beklenir yine o maçı ama tabii Zambiya Komorlar maçlarına e, nazaran tabii, tabii ki berabere bitebilecek de bir ihtimali vardı o maçın.
Mali'de göre. E, B grubuna geçersek de herhalde Mısır zaten alıp başına gideceğini herkes düşünüyordur.
E, buyur hocam. Hı. Yani
Salahlı Mısır'ın.
Salah zaten ilk maçta gemisini kurtaran adam oldu. <laughs> Yani, e, zaten ona yakışırdı herhalde öyle bir üç puan getirmek.
Heh,
E, devamında da e, kazandılar. İki maçı da altı puanla geçerek artık grupta çıkışını kesinleştirdiler zaten.
grup kesin ya. Evet. Yani lider de çıkar zaten.
E, aynen öyle. Ya benim burada merak ettiğim şey aslında ikinci, üçüncü, dördüncü sırada gözüken takımların ne yapacağı. Hadi Zimbabwe'yi biraz zaten ayırırdık da belki Angola gelebilir gibi oldu. Bakalım son maçlarda da belli olmaz tabii.
Aynen. Bakalım. Üçüncü gruba geçelim. C grubu dün Os
C grup, C, evet, aynen. O
Osimhen ve Ndidi'nin şovuyla üç iki kazandılar Tunus'a karşı.
aynen öyle hocam. Yani ben dün maçı tamamen izledim.
Evet.
Ee, bazı maçları kaçırıyorum ben Afrika Kupası'nda da saatlere uygun olmuyor. Bazı maçları özellikle akşam olanları pek kaçırmıyorum diyebiliriz. Bir de Nijerya'ya zaten ülkemizde ilgi yoğun. İşte oyuncular açısından. Os- Osimhen başta olmak üzere işte hangi takıma transfer olacak diye düşünülen Lookman.
E, beş
Lookman, En, Ndidi, e, Trabzon Trabzonsporlar elensin diye bekliyor Onuachu yüzünden.
Ndidi zaten. <laughs> Onuachu'yu maç sonunda gördüm hocam, üzüldüm. Yani en son kutlamada yedek taraftan çıktı dedim.
<laughs>
Yani Onuachu da oynayamıyor öyle bir kadro.
Evet.
<laughs> E, aslında bilmiyorum, bazen herhalde şeyi yedekleyebilirdi aslında yetmişte seksende. Ama maç rahatlamadı sanki. O yüzden de hani üç sıfır oldu ama üç iki oldu sonra Tunus maçı.
Evet.
Dün akşam güzel maçtı. Ee, burada ben Tunus'un da Nijerya'nın ardından gelebileceğini düşünüyorum. Oynadığı futbol açısından yani herhalde Tanzanya ve Uganda'ya karşı ben şey, sorun yaşayacağını düşünmüyorum Tunus'un da.
Evet, evet. Ben de.
Ee, diğer gruplara bakacak olursak D grubunda biraz daha durum kritik açıkçası. Botswana'yı bir yere ayırırsak ee, diğer takımlar da Benin de dahil, Demokratik Kongo, Senegal hepsi birinciliğe, ikinciliğe oynayabilecek e, puanlara sahip oldular iki maç sonucunda.
<laughs>
Ben burada e, yine Senegal'i hani bir iki için birinci aday görüyorum.
Evet.
E, Demokratik Kongo'da gelir gibi duruyor ama Benin niye sürpriz yapması? Güzel bir grup. Yani D grubu biraz daha çekişmeye sahip. E, E grubuna hiç seyir olarak hakim olmadım. Ben buradaki takımların hiçbirini izlemedim açıkçası. Puan üzerinden gideceğim. Yani Cezayir'in tabii belki bir avantajı olabilir kadro kalitesi açısından. Yani bu, bu grubu sen
Cezayir direkt çıkar. Herhalde.
bana da bana da öyle geliyor. Diğer ülkeleri hiç şey yapamıyorum. Yani üç puan aldığı için biraz Burkina Faso'nun avantajı var ama e, daha ikinci maçlarını bu akşam oynayacaklar zaten bu gruptakiler ve F grubundakiler.
Yani.
Bu grubun oluşması artık ikinci maçtan sonra başlar diyebiliriz netleşmesi.
Aynen öyle.
E, F, F grubunda da zaten Fil Dişi Sahil ve Kamerun'u işte ne bileyim herhangi orta düzey bir futbol bilgisi olan e, futbol severe sorduğumuzda zaten Afrika'da hangi ülkeler beğeniyorsun dediğinde işte Fil Dişi, Kamerun, Nijerya, Senegal sayar zaten.
F grubunda da
E, Burada da <laughs> Fil Dişi ve Kamerun e, isimlerin hakkını vererek ilk başta üç puanla tamamladılar. Ben Gabon'dan hala bir umutluyum.
bak ben diyecektim onu.
Ha?
Ben ilk maç Kamerun Gabon maçıydı. Ben Gabon'dan bir sürpriz bekliyordum ama yapamadılar onu. bir sıfır mağlup oldular.
Ama hak etmediler çok da yani futbol olarak çok geride kalmadılar yani.
Evet. Ee, bence Fil dişiyle oynayacağı maç berabere tamamlasaydı Kamerun Gabon maçı bir bir ya da sıfır sıfır oraya kitleyebilseydi Gabon belki Kamerun'u geçebilirdi diye düşünüyorum ama şimdi tabii inanılmaz bir dezavantajı var.
Evet.
Çok zor.
Ö- Öyle oldu hocam.
Yani şimdi fil, fil dişini yenmek çok zor yani ondan dolayı Gabon açısından.
Mozambik hı, yani Mozambik'i kazandığını düşünelim. üç puan. Yani fil dışında en az bir beraberlik koparacak ki gene grupta ne olacağı belli olmaz. Yani dört puanla da her zaman.
Aynen.
Bakalım yani gene favori ilk maçları kazanan takımlar gibi duruyor ilk iki sırada. Afrika Kupası da olanca hızıyla devam ediyor bence.
Aynen öyle. Peki fav- favorin kim olur? Kim kazanır diye düşünüyorsun daha şimdiden? Var mı?
Valla bana var hocam da işte e, herkes ev sahibi diye Fas'ı düşünüyor olabilir ama ben onun performansında bir eksiklik görüyorum. Hani, e, o yüzden de biraz Nijerya ön planda benim için bu sene.
Değil mi?
E,
Sanki Nijerya bir tık daha iyi oynuyor gibi. Yani
yani Nijerya rakip olarak zor gibi. Yani biraz tabii ki Mısır'la Fas deriz ama ben Fas'ın ve Mısır'ın performansında eksiklikler buluyorum Nijerya'ya nazaran. Yani ilerleyen aşamalarda neler olacak? Benim favorim Nijerya. Yani bizi izleyenler de e, ve Afrika Kupası'nı az çok her maçı izlemese de takip eden seyircilerimiz de favorisini yorumlara yazsınlar.
takip eden. Aynen. Diyelim bak ya biz de okuyalım diğer şeyde yayınlarımızda.
Aynen öyle. Hı hı.
E, İngiltere Premier Lig devam etti bu hafta. E, inanılmaz bir şampiyonluk mücadelesi.
Aynen.
Arsenal, Manchester City ve hiç önceden tahmin eder miydim burada Aston Villa'yı konuşacağımızı?
Yok hocam ya kesinlikle az.
Yani
En azından ilk altı sıra desem de ilk üç sıra demezdim yani.
dün de Chelsea maçında bir sıfırdan gelip iki bir kazandılar. Oli Watkins'in sonradan oyuna girip iki gol atması.
Evet.
Bu sene biraz tutuktu ama geçen senelere göre Chelsea'ye patladı Oli Watkins.
Yani bir Chelsea maçında böyle performans göstermek oyuncunun hem moralini yukarı çıkarır hem de piyasasını kuvvetlendirir.
Evet.
Zaten Watkins'in e, Premier Lig'de etkili bir forvet olduğunu biliyorduk. Dün de çok iyi bir performans sergiledi açıkçası Chelsea karşısında. E, yani önemli bir rakibini de e, egale etmiş oldular. Yani gerçi puan olarak aralarında fark var ama yine de top altı takım böyle bu sene.
Tabii yeni Chelsea yenseydi işte otuz iki olacaktı.
E, hı hı.
Kendileri otuz altı kalacaktı mesela. dört puana inecekken fark.
Tabii altı puanlık maç dedikleri maçlar işte.
Evet. Tam dört puana inecekken bir anda on puana çıktı fark.
Aynen öyle. Arsenal e, Brighton maçı vardı dün akşam. Fer- Ferdi ile Arsenal'ın maçını <laughs> izledik dedik. Yani izlerken biraz da Ferdi'yi ön plana çıkarıyoruz. E, Türk oyuncu olarak e, Premier Lig'de izlediğimiz için. E, yani güzel bir maç oldu. Arsenal e, zaten maçı kontrol ederek kazanmasını bildi.
Evet.
Geri dönüşe izin vermedi. Ya bu maçın gidişatına bir paralel Liverpool Wolverhampton maçı vardı. Hani maç gidişatı olarak söylüyorum bunu. Güç dengesi açısından değil ama e, Wolverhampton daha önceki haftalarda da Arsenal deplasmanında Arsenal'a zorluk çıkarmıştı. Yani ligde e, sonuncu da demir altmış iki puanlı bir takımın başarması kolay olmayan işler. Aslında iyi de performans sergiliyorlar gerçekten. Enteresandır. Yani dün de Liverpool'a bir geri dönüş izlenimi verdiler. Bir korkuttular açıkçası. Ama Liverpool'da e, aynı Arsenal'ın Brighton'a izin vermediği gibi geri dönüşe izin vermedi.
Wirtz de ilk golünü attı herhalde.
Burada evet bir steak golünü atıp bir bayağı bir mutluluk yaşadı arkadaşlarıyla. Zaten futbolcular böyledir ya. Tıkandıktan sonra gol attığında hani normal seri gollerden daha çok sevinirler.
Evet.
Belki Wirtz'e de yarayacaktır bu gol moral olarak. Ee, onun haricinde tabii ki Manchester City'yi değerlendirmek lazım. Ee, onlar da zorlu bir maç geçirdiler. Nottingham Forest deplasmanında galibiyeti son diliminde buldular maçın. Ben o maçın da ikinci yarısını izleyebildim dün. Ee, açıkçası ben City'nin golü bulma ihtimalini golü bulmama ihtimali kadar eşit görüyordum ben dün. Hani atar diyemedim aslında ama o kadar çok ayak var ki hocam bir şekilde <laughs> rakip yarı sahada rakip yarı sahada uzun süre geçirince bir şekilde atıyorlar işte.
Bir şekilde atıyorlar.
Ee, Nottingham Forest'ta çok lazım olan puan ya da puanlar onlara gelmedi. Ee, onlar da düşme hattının bir üstünde yer buldular kendisine. Yani Premier Ligi bu şekilde tamamlayalım bence.
Aynen.
Ee, son olarak da Serie A'dan
Serie A.
bahsedelim. Yine e, liglerin ara verildiği dönemde biz futbol severleri boş bırakmayan liglerden birisi Serie A. Sağ olsun. <laughs> Devam, devam etmeleri güzel.
Evet.
<laughs>
Aynen. Onlarda
Burada çok Hı hı.
çok inanılmaz bir şey var değil mi? Şampiyonluk yarışı.
Aynen işte ben de onu diyecektim tam da çekişme çok daha büyük. Ben gerçekten İtalya Ligi'nin böyle olduğu seneleri çok beğeniyorum ve bence bu ligi de e, hani Premier Premier Lig'de işte kıyaslanacak seviyelere getiriyor. İşte e, La Liga ile kıyaslanacak seviyelere getiriyor.
Evet.
Bu çekişme getirebiliyor bunu. Yani birinci Inter'le işte Roma arasında üç puan fark var. Roma beşinci.
Daha ne söylemek gerekir ki yani burada işte bir Juventus, Juventus dün akşam üç puan kazandı. İkinci golde Kenan Yıldız attı zaten.
Kenan'ın harika performansı devam ediyor.
Devam ediyor. Takır takır çocuk, helal olsun. <laughs> Mutlu ediyor bizi.
Spalletti de benim oğlum demiş.
<laughs> Hemen sahiplenmesin ya, bizim oğlumuz o.
<laughs> Sahip.
<laughs>
<laughs> Evet.
Yani çok muhteşem bir çekişme devam ediyor. Dün akşam Pisa deplasmanında bir sıfır galip gelmesini bildi Juventus. Ee, bugün de şampiyonluk yarışında olan takımların maçları olacak. Yine Milan, Hellas Verona ile oynayacak düşme hattındaki rakibi karşısında zorluk çekmeyeceğini tahmin ediyorum ama Milan Milan'la ilgili ne zaman böyle bir tahmin yaptıysam beni mutlaka hep şey yapıyor yani sanki yalanlıyor. Daha önce <laughs> iddia, iddia, iddia konusuna gireceğim ama bahis konusuna şey oynamıştım ben Milan'a bir sıfır beş diye oranı.
Heh.
Kendi sahasında so, sonuncuya yenilmişti yani o günden beri Milan'la ilgili
<laughs> Hocam, bir sıfır beşe de oynamayalım hocam ya.
katlasın dedik, bizi katladı tamamen. <laughs> Mesela
Ka- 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 katlamasaymış iyiymiş.
işte o günden beri Milan'da böyle bir derdim var benim. Bir iyi tahmin yapıyorum. Şey diyor yani gidiyor yeniliyor falan ama ben işte bugün herhalde Verona'ya galip gelebileceğini düşünüyorum. Her ne kadar Verona'da son iki maçını kazanıp iyi bir form elde etmiş olsa da kendi açısından. E, şampiyonluk yarışında son beş maçta üç galibiyet iki beraberlik alan Milan'ın ben izin vereceğini düşünmüyorum burada. E, Cremonese Napoli maçı var yine.
Evet.
E, orta sıralarda yer alan bir takım Cremonese. Napoli biraz daha dalgalı bir performans sergiliyor. Ne olacağı bilinmez bir maç gibi geliyor bana. Burada bir sıkıntı çıkabilir gibi geliyor Napoli açısından ama e, eğer performansını devam ettirip kazanabilirlerse şampiyonluk yarışında yine üst sıralarda Napoli devam edecek mücadelesine. Ama asıl günün maçı sanki şey gibi, biraz Atalanta-Inter maçı gibi.
Atalanta Gasperini'den sonra çok şey olamadı bir türlü. Giremedi işin içine.
Baş, başarılı olamadı, aynen öyle.
Evet.
Yani ben bu maçın zaten şey diye hani Atalanta'nın potansiyeli açısından Inter'le mücadelesi biraz ön plana çıkar gibi gördüm. Yani yoksa mesela atıyorum bir Roma falan şu anda formda. Hani yoksa Atalanta'yı ben beklerdim aslında ilk altı sırada ama düşüşteler onlar da.
Evet. Evet.
Bakalım bu maç nasıl bir mücadeleye tanıklık edeceğiz. Serie A'da şampiyonluk mücadelesi e, top beş ligdeki en üst düzey olan lig gibi duruyor şu an açıkçası.
Hocam ağzına sağlık. Ee, yavaştan da bitirelim.
Sağ olasın. Tabii.
Bir de tabii bu senenin de sürprizi bu Serie A'da Como herhalde.
Aynen öyle.
Onu da es geçmeden e, videoyu bitirmeyelim.
Yani
Bu arada Real Madrid iki oyuncusunu da geri alacakmış Como'dan.
tabii.
Öyle söylentiler var. Paz ve bir tane daha oyuncu.
Hmm.
Eski.
Ben Paz'ı beğeniyordum ilk çıkarken şeyden hani altyapıdan çıkarken.
Evet.
Ondan sonra kiralanma yöntemine girildi. Bakalım hani geri al, al.
Como'ya Como'ya satmışlar.
Hı hı.
Ama tabii geri alma şartı koyuyor Real Madrid satarken.
Acaba en, en, Endrick'e koydum mu mesela şeyde hani kiralık biliyorum ama şey gibi mi yaptılar yoksa satın alma opsiyonlu kiralık mı?
O kiralık ama o kiralık. Como'ya direkt yani bir,
Onu ben merak ettim açıkçası. O kısmına bakacağım.
o şey e, Nico Paz'ın normalde e, bonservisi Como'da şu an. Ama artık kaça sattılarsa demişler ki sekiz milyon euroya geri alma maddesi koymuşlar Como'dan.
Evet. He, onu kullanıyorum.
Onu kullanacaklar gibi görünüyor.
Böylece Real Madrid'in içinde sekiz milyon bir para olmadığı ortaya çıkmış oluyor zaten.
<laughs>
Arda'yı bedavaya aldıklarını söylemiştik.
Hocam tekrardan ağzına sağlık. Buraya kadar izleyen e, izleyicilerimiz varsa, beğenirlerse, yorum yaparlarsa seviniriz.
Sağ olsun. Evet.
Herkese de iyi hafta sonları. Diğer videolarımızda da görüşmek üzere diyelim. Evet.
Görüşmek üzere.